Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e gelecek olan 0.18 güncellemesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu güncellemede sezon 13 geldi. Geldi zaten.
Yok amına.
Hani hemen arkasından koyuyorum bu videoyu da. Hemen arkadaşlar size yeni metin belgesinden şuradan bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sezon 13'te pardon sezon 13 0.18'de sezon 13 Miramar 2.0 arkadaşlar. Bu güncellemede en büyük şey bu. Sezon 13'ün yanında. Altın Mirado arkadaşlar. Bu sadece Hacı El pardon öyle bir şey de geliyor. Hacı da arkadaşlar, yani sadece altın Mirado spawn oldu. Bildiğiniz altın. Şimdi birazdan fotoğraflarını göstereceğim zaten size. Boş yerleri değil de sadece bir yere geldi arkadaşlar. Bunu düzeltelim. Şöyle sadece bir yere arkadaşlar. Böyle water bilmem ne diye. Orada sular var arkadaşlar. Böyle yani bayağı değişmiş haritası. Oraya bir yeni kısım eklendi yani. Bazı evler değişti arkadaşlar. Direkler eklendi yol kenarına. Her yer Steam PUBG'de olduğu gibi. Arkadaşlar altın Mirado, direkler vesaire hepsi bunların Steam PUBG'de vardı. Kum fırtınası arkadaşlar bu yeni bir mod, yani PUBG'de şu anda şey var. İkinci yıl dönümü etkinliği var biliyorsunuz, böyle Luna Park. Onun gibi arkadaşlar kum fırtınası moduna girebileceğiz Miramar'ın içinde. Etkinlik olacak. Onu da ben gameplay'lerini atacağım arkadaşlar. Kum fırtınası modunda birazdan fotoğraflarını göstereceğim. Daha iyi anlarsınız. Sanhok arkadaşlar bunun tarihi belli değil. Jungle etkinliği geliyor arkadaşlar. Balona, uçan balona falan biniyoruz. Vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum arkadaşlar fotoğraflarımıza. Şu hemen su şehrinden arkadaşlar başlayalım. Su şehrinin gördüğünüz gibi. Bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle haritada görüyorsunuz zaten. Sonra şöyle su şehrinden şöyle devam edelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sular var. Yani bu da farklılık olmuş. Belki lütfu fazladır. Oraya tam emin olamadım yeni geldiği için. Öyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Win94, onu yazmayı unuttum ben oraya. Win94'e scope geldi arkadaşlar. Yani dürbün geldi. Hemen onu da gösterelim. Steam PUBG'de var zaten bu. Steam PUBG'de bakanlar bilir. Küçük bir dürbün 8x arkadaşlar. Hemen arkadaşlar altın bir aldığı geçiyorum. Abi Steam PUBG'deki görünüşü daha iyi. Daha böyle şey grafik açısından çok iyi oradaki. Gene yani sarı Mirado, altın Mirado arkadaşlar. <clears throat> Başka ne var arkadaşlar?
Şöyle scope'u gösterelim Win94'ün görünüşü arkadaşlar bu şekilde. Yani etrafı açık, 8x'te biliyorsunuz. Şuraları falan daha kapalıydı. Şöyle Miramar 2.0 altın Mirado. Şu arkada kum fırtınası şeyi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da PUBG Mobile'in yayınladığı şeyler arkadaşlar bunlar. Yani şeyler, doğrulanmış bilgiler. Bu da kum fırtınasının arkadaşlar haritada görünümü. Görüyorsunuz bir bölgede oluyor böyle yani zaman zaman. Karakin'de mesela Steam PUBG'de nasıl oluyor diyeyim. Füzeler atılıyor onun gibi. Bu da süreli arkadaşlar. Süresini yazar mı bilmiyorum da böyle gözüküyor. Gene altın Mirado şöyle sokak direklerini görüyorsunuz. Steam PUBG'den gelen yeni bir özellik. Bakalım şurada bu modu anlatacağım arkadaşlar. Bir tane mod geliyor yeni. Şöyle kum fırtınası etkinliğine girdiğiniz arkadaşlar. Şöyle etrafta gün batımı vesaire et değişiyor. Başka unuttuğum bir şey bakıyorum. Her şeyi gösterdik. Sanhok'u aynen Sanhok etkinliği var. Jungle Adventure'da etkinlik, bakın şurada yazıyor. Arkadaşlar bunda paraşüt diyorum. Balon. Uçan balona biniyoruz. Etrafa bakıyoruz. Ateş edemiyoruz. Öyle diyeyim. Ondan sonra başka bir fotoğraf daha vardı. Jungle'a şu. Evet. Şöyle göstereyim. Yerlerde her yerde belli arkadaşlar. Şu uçanlarda büyük ihtimal düşman vardır. Yani öyle tahmin ediyorum herhalde. Arkadaşlar yeni bir eğitim sahası geliyor. Eğitim sahasında ne özellik var? Luna Park falan gelecek içine. Oyun modu var içinde. Yani nasıl diyeyim? Bir yere Call of Duty oynayarsınız bilirsiniz. Ben oynamıştım küçükken. Hala oynuyorum da çok fazla değil. Ben Steam versiyonu diyorum. Modern Warfare 3 falan orada böyle etkinlik var arkadaşlar. Bir yere giriyorsunuz, adam size hedef veriyor. Böyle sarı ışık yanıyor. Oraya vuruyorsunuz abi. Gördüğünüz gibi şöyle etkinlik puan veriyor vesaire. Yeni eğitim sahası arkadaşlar. Bunda etkinlik falan var değil ama çok kullanılmaz. Eğitim sahasını kullanan da çok fazla yok zaten arkadaşlar. Yardımcı scope geliyor. Yardımcı scope'u yazmayı unuttum oraya. Şu şekilde yeni değiştirebileceğiz rengini. Silahın hemen değiştireceğiz. Kaydırınca sadece biraz silahı yan göreceğiz. Ama lazer yani red dot gene. Bakalım arkadaşlar yeni bir tane mod geliyor abi. Safety Scramble mod. Bunun Türkçesini bilmiyorum ya. Türkçesi yok bende. Arkadaşlar önce alan, iki tane alan var. Nasıl diyeyim? Bu alana girerseniz arkadaşlar oyun başlangıcında canınız gidiyor. Önce siz dışarıdan başlayacaksınız lootlamaya. Şöyle kalemle göstersem daha iyi olur. Şuradan Sarıyı ver bana. Tamam. Arkadaşlar önce dışarıyı şuraya lootlayacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar buraya geldiniz. Bu alan küçüldükçe zaten bu da küçülecek. Yok olacak bu gittikçe. Ama dışarıdan gene 3-4 dakika sonra falan gene alan gelecek. Yani içeri mecbur girmek zorunda kalacaksınız. Bu mod oyun şekil <clears throat> bu oyun moda bu şekilde arkadaşlar. Gene başka bir görüntüsü var mıydı? Yok onun başka görüntüsü. Arkadaşlar bir de aşırı soğuk mod diye bir şey geliyor. Hemen göstereyim. Şurası Artist mod diye. Artist mod. Artist bayağı drone falan kullanabilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada dronelarımız var. Safety Scramble modda daha demin içeride alan olan mod. Hemen başka bir görüntü şuradan. Evet. Arkadaşlar şimdi bir tane şey göstereceğim size. Fotoğraf. Bu fotoğraf arkadaşlar PUBG Mobile yayınladı. Burada bir sürü detay dikkatimi çekiyor. Bunu bir iki hafta önce yayınladı. Dino Parkı yenilendi. Weekend'i biliyorsunuz PUBG Steam versiyonu yenilendi. Onu da koyarım video içine. Dino Park'ımız falan bayağı gençler Steam versiyonunda. Bu da gelecek galiba büyük ihtimalle ama tam emin değiliz. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada drone'u kontrol eden kumandalarımız var. Ondan sonra detaylı detaylı bakacağız arkadaşlar. Dikkatinizi çekenler dediğim gibi şu drone olayı. Gördüğünüz gibi kamera değil mi de kontrollü. Drone gözükmüyor ama zaten şurada vardı, göstermiştik. Başka bir detay arkadaşlar zombi modu. Orada deneyeceğiz şimdi. Arkadaşlar şurada biliyorsunuz ki military'de arkadaşlar bu direkler normalde kırık olmayarak yani düz direk geliyordu. Artık kırık gelecek. Bu da bir ayrı bir oraya eklenti. Zombi modu arkadaşlar tekrardan geliyor. Bakın alev silahı püskürten şurada şişko zombi arka önünde. Tekrar yani yeni bir zombi modu kaldırmıştı biliyorsunuz. İkisi de bir tane salgın vardı. Kendisi zombi oldunuz falan vesaire. Onun yerine arkadaşlar yeni mod geliyor. Zombi modu. Herhalde güçlendirmişler, öyle diyeyim ben size. Zaten çok oynayan yoktu. Arkadaşlar 0.18 güncellemesi hakkında bilgilerimiz bunlar arkadaşlar. Kum fırtınası hakkında biraz daha bilgi video koyacağım videonun içine. Sonra her şeyi koyarım. Weekend Steam versiyonu falan. PUBG o gelecek ya. Dino Park falan gelirse arkadaşlar. Hepsini arkadaşlar videonun sonuna koyacağım. Video zaten aşağı yukarı bitti. Bu da sezon 13 ile birlikte gelecek. Bayağı güzel bir şey abi. Miramar'a daha çok saracağımıza eminim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle tür videoların gelmesi için devamını isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
This is Dinoland, the prehistoric hub of the future.